Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vestel T V'de resetleme deliği yani resetleme düğmesi nerede sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Vestel televizyonların genelde yanda ya da arka tarafında küçük bir iğne deliği bulunmaktadır. Bu delik televizyonun sıfırlanması için kullanılıyor. Bunun için bir iğne alıyorsunuz ve televizyonunuzun resetleme deliğine bu iğneyi e, taktığınızda, yani beş altı saniye kadar basılı tuttuğunuzda resetleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Resetleme işlemi gerçekleştikten sonra televizyonunuz fabrika ayarlarına dönecektir. Dediğimiz gibi e, yan ya da arka tarafında küçük bir iğne deliği bulunmaktadır. Bu resetleme e, butonu anlamına gelmektedir. Bunu sizlere aktarmış olalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.